Gün ortasına haberlerimizle devam ediyoruz. Vatandaşın omzundaki enflasyon yükü Eylül ayında daha da arttı. Beklentilerin üzerinde gelen aylık enflasyon sekiz ayın zirvesine çıktı. Yıllık enflasyon ise on altı ay sonra arttı. Eğitim, konut ve gıda enflasyonu yine dizginlenemedi ve bu durumun faiz indirimine bir baskı oluşturacağı öngörülüyor. Ekonomistler hükümetin yüksek faiz politikasından vazgeçmeyeceğini düşünüyor.
Ekonomi kötüye gidiyor söylemi doğru değildir.
Buyur, geçini biliyorsan geçin.
Bizi açlığa mahkum ettiler ya.
Eğitim enflasyonu, gıda enflasyonu ve konut enflasyonu halen daha dizginlenememiş, devam ediyor.
Matematiksel olarak düştüğü ifade edilen enflasyon Eylül ayında yeniden yükselişe geçti. Aylık olarak sekiz ayın zirvesi görüldü. Yıllık olaraksa on altı ay sonra yeniden yükseliş kaydedildi.
Eylül ayı enflasyonunun hem yıllık bazda hem de aylık bazda beklentinin üzerinde gelmesi de maalesef ki vatandaşın geleceğe dair enflasyon beklentisini de bozabilecek nitelikte.
Alabildiğimiz kadarını alıyoruz.
Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayına ilişkin enflasyon rakamlarını açıkladı. Tüketici fiyat endeksi aylık yüzde üç virgül yirmi üç, yıllık yüzde otuz üç virgül yirmi dokuz arttı.
Bu verilerle birlikte vatandaşın omzundaki yük daha da katlanmış oldu.
Maaş alıyoruz, üç dört yüz lira para bitiyor. Ondan sonra kredi kartlarına şuna buna mecburiyetten geçinmeye çalışıyoruz.
Gıdadaki baskıyı halen daha hissediyorlar. Konuttaki baskıyı halen daha hissediyorlar. Eğitim gören çocukları olan ailelerin, sabit gelirlerin ya da dar gelirlerin üzerine bir de Eylül ayı itibariyle bir eğitim masrafı da eğitim baskısı da inmiş durumda. Dolayısıyla vatandaşın aslında açıklanan enflasyon ile hissedilen enflasyon arasındaki makasın halen daha yüksek seviyelerde seyrediyor olmasının altında da bu yatıyor.
Aylık en fazla artış yüzde on yedi virgül dokuzla eğitimde yaşandı. Yıllık olarak da eğitim zirvede yer aldı.
Enflasyon tüm harcama gruplarına bugün yayılmış durumda.
Eğitim harcamaları yıllık olarak yüzde altmış altı virgül bir yükseliş kaydetti. Eğitimi yüzde elli bir virgül otuz altı ile konut, onu da yüzde otuz üç virgül sıfır altı ile gıda izledi.
Enflasyon yüksek, yani pek fazla bir şey alamıyoruz. Balık fiyatları da yüksek, o yüzden balık tutuyoruz.
Dolayısıyla burada vatandaşın karşı karşıya kalmış olduğu maliyetin halen daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Ağustos'ta ise enflasyon aylık bazda yüzde iki virgül sıfır dört, yıllık bazda yüzde otuz iki virgül doksan beş olarak kaydedilmişti.
Bizim enflasyonla mücadelemiz ve enflasyon beklentilerinin normalleşmesi beklenenden biraz daha uzun sürecek gibi duruyor.
Şimdi gözler Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininde. Bu tahminler güncellenir mi yoksa enflasyon hedefi tutar mı sorusu gündemde.
Yine tutmayacağı benziyor. Yani yirmi dokuzun Üzerinde bir enflasyonun gerçekleşeceği görülüyor.
Bir şeyin yanına yanaşılacağı yok ki yani. Hiç yok yani.
Yüksek enflasyonun faiz indirimi üzerinde bir baskı oluşturacağı öngörülüyor.
Son iki yılda hem özel sektörün hem vatandaşın katlanmış olduğu yüksek faiz maliyeti maalesef ki bugün bu bozulan enflasyon beklentilerine halen daha yansımaya devam ediyor.
Ben unutmuştum mesela enflasyonun kötü olduğunu. <laughs> Balık tutuyordum. Şu an hatırlattınız tekrardan.
Memur, Türkiye İstatistik Kurumu binası önünde öğle yemeği olarak ekmek arası balık kraker yedi. Yetkililere seslenerek TÜİK'in alışveriş yaptığı adresi istediler. Devlet Memurları Konfederasyonu Genel Sekreteri Tuncay Cengiz yaptığı açıklamada çalışanın fakirleşmesinin devam ettiğine dikkat çekti.
Adil ücret, onurlu yaşam. Bugün çalışanların öğle yemeği, çeyrek ekmek arası balık, kraker arkadaşlar, buyurun.
Ekonomik kriz, yüksek enflasyon nedeniyle vatandaş fakirleşmeye devam ediyor. Memur, Türkiye İstatistik Kurumu binası önünde öğle yemeği olarak ekmek arası balık kraker yedi.
Her eylemimizde simit ve ayran arkadaşlarımıza gösterirdik. Onu alabiliyorduk öğle yemeğimizde ama maalesef maalesef şu anda çeyrek ekmek arası kraker balık yeme durumunda kaldık.
Devlet Memurları Konfederasyonu TÜİK'i protesto etti. Bina önünde yapılan kitlesel basın açıklamasında çalışanın fakirleştiğine dikkat çekildi.
Ar-Ge birimimizin tespitlerine göre Eylül iki bin yirmi beş ayı açlık sınırının otuz bin yüz iki liraya, yoksulluk sınırının ise doksan bir bin üç yüz dört liraya ulaştığı bu günlerde elli altı bin yedi yüz yetmiş dört lira ortalama memur maaşı ve yirmi üç bin yedi yüz elli beş lira ortalama emekli sandığı emeklisi maaşıyla yaşam mücadelesi veriyor, geçim için adeta kıvranıyor.
Açıklamayı yapan Genel Sekreter Tuncay Cengiz, iki bin yirmi altı yılında uygulanacak olan memur toplu iş sözleşmesinin şimdiden eridiğine vurgu yaptı.
Yıl sonunda daha üç ay varken yüzde iki nokta otuz sekiz oranında enflasyon farkı çıktığını görüyor. Bir de bunun üzerine gelecek üç aylık enflasyonu düşünerek ürküyoruz, korkuyoruz.
Açıklamada TÜİK verilerinin inandırıcı olmadığı belirtildi.
Enflasyon verisine de güvenmiyoruz. yüz on bir lira artışı kazanım gibi gösteren toplu sözleşme açıklamalarına da inanmıyoruz. Alışverişinizi nereden yapıyorsanız bize de söyleyin. Biz de oradan ihtiyaçlarımızı karşılayalım.
Devlet Memurları Sendikası Genel Başkanı da olan Tuncay Cengiz, Cumhurbaşkanı'na seslendi.
Gerçek enflasyon verisiyle maaşlarımızın güncellenmesi lazım. Acilen Memur ve emeklilerine taban aylıklara yansıyacak şekilde en az yüzde otuz refah payı verilmesi için kanuni düzenleme yapılmasını, bir ücret ve onurlu yaşam yolunda Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu taleplerimizin kısa sürede yasalaşması için ilgililere talimat vermesini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşarak yürürlüğe girmesini bekliyoruz.
Balıkla birlikte bu işi biz beş liraya hallediyoruz. beş lira, beş lira. Buyurun.
Şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Ardından yeni konuk ve konuğumuzla burada olacağız.